Bugün sizlerle dolandırıcı Alper'i izleyeceğiz. Arkadaşlar yazmanız gereken bu. Hemen böyle yapacağız. Arkadaşlar 1,5-2 haftadır hiçbir şekilde açmadı kutuyu.
Basıyorum arkadaşlar. Artık tuşa basıyorum. Bu arada abone olup like atanlar bir yazsın arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum kardeşlerime. Arkadaşlar bir tahminleri de alalım ya.
Arkadaşlar buradan
Son basmadan önce bir tahminleri de alalım arkadaşlar. En son basmadan önce bir tahminleri de alalım.
abonenizi çekin.
Abone olup like atmayı da unutmayın kardeşlerim.
Abone kasmak için böyle yapıyor.
Çok teşekkür ediyorum abone
Buradan da bildirin.
Açtıktan sonra benle Emba kasacak olanlar da ben kasarım abi ya da evet falan gibisinden chat'e bir şey yazabilirim arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar. Hep diyor ki Emba Emba. Daha adını bile bilmiyor.
Şu an merak ediyorum kimler benle kupa kasmak istiyor.
Hep böyle yapıyor.
Bu Emba'yı Türkiye sıralamasına kimle benle beraber sokmak istiyor arkadaşlar.
Neymiş Türkiye sıralamasıymış.
Haydi arkadaşlar artık basıyoruz.
Bak arkadaşlar burada da yayınlanmış bir tane daha.
Haydi sözüm şu an bittiği noktaya kadar geldim kardeşim. Artık basıyoruz. Artık gerçekten basıyoruz.
Arkadaşlar sakın buna abone olmayın.
Haydi arkadaşlar çok heyecanlıyım bir yandan da.
Abone kasmak için hep böyle yapıyor.
Artık basıyorum.
Görüşürüz arkadaşlar.